Merhaba sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, Aralık 2022 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, koca bir yılı geride bıraktık. Artık yılın son ayına giriş yapmış bulunmaktayız. Geçtiğimiz yıl boyunca özellikle yeni fikirler, yeni insanlar, yeni şehirler, bakış açıları ve vizyonlara odaklanmaya başladınız. Büyük hedeflerinizin, hayallerinizin veya bundan sonraki yaşam yolunuzun ilk adımlarını atmak adına aslında bir takım kadersel süreçler deneyimlediniz. Ay düğümleri diğer burçlara nazaran nispeten sizi destekledi. Çünkü toprak ve su gruplarından güzel bir destek aldınız yükselen açınıza. Dolayısıyla aslında kendinize keşfetmeye başladığınız, tartmaya, ölçmeye başladığınız bir yıl oldu 2022 senesi sizler için. Tabii yeni bir düzen inşa etmek, hayat standartlarınızı iyileştirmek adına çokça mücadele vermiş de olabilirsiniz. Artık yılı kapatıyoruz. 2023 senesine doğru hazırlık sürecindeyiz. 2023 senesi her birimiz için büyük dönüm noktalarını içeren bir yıl olacak. Zaten yıllık yorumlarda bahsetmiştim. Eğer dinlemediyseniz oynatma listelerinden 2023 burç yorumlarınızı da dinleyebilirsiniz. Bununla beraber vakit kalırsa 2022 değerlendirmesi yapalım istiyorum. Bunu belki Telegram'dan, Instagram'dan veya buradan yayınlayabiliriz. Bu tarz bir video gelsin mi? Bu tarz bir yayın olsun mu? Yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda 2022 senesinde yaşadıklarınızı da lütfen yorumlarda benimle paylaşın arkadaşlar. Elimden geldiğince okuyup cevap vermeye çalışacağım. Evet, Aralık ayı yorumlarına geçmeden önce kanalımla henüz karşılaşan veya abone olmadan takip edenler varsa alma verme dengesini sağlamak adına kanala abone olabilirler, videoyu beğenip yorumlarını paylaşabilirler. Yine aşağıdaki linkten Telegram grubumuza da katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Kanala destek olmak isteyenler aşağıdaki teşekkür butonundan veya katıl butonundan da kanala destek olabilirler. Hemen Aralık ayı yorumlarına geçiyorum. 1 Aralık'la başlıyoruz. Venüs-Mars karşıtlığı. Venüs 18 derece Yay burcundayken Mars da 18 derece İkizler burcunda bulunacak. Aslında Mars'ın bu retro hareketiyle beraber bu etkileşime geçmesi ikili ilişkilerdeki geçmiş problemlerin, kızgınlıkların tekrar nüksedilebileceği anlamına geliyor. Siz bu etkiyi 4-10 aksında yaşayacaksınız. Ailevi meseleler, taşınmalar, yer değişimleri, kariyerle alakalı hedefler, bir taraftan harekete geçmek istediğiniz, bir taraftan da sizi aşağıya çeken güzel gelişmelerin varlığı ikilem içerisinde tutabilir sizleri. Yani bir kafa karışıklığı süreci yaşanabilir. Evli olan Başak Burçları yine ufak çaplı bir gerilim yaşayabilir Aralık ayının ilk günlerinde. Sakin kalmakta fayda var. Bunlar aslında geçmişin yansımaları. Retroda artık bunlarla yüzleşmek gerekiyor olacak. 2 Aralık tarihine geldiğimizde ise Merkür-Neptün karesi var. Merkür 22 derece Yay burcunda, Neptün 22 derece Balık burcunda. Burada özellikle Eğer evliyseniz aile içerisinde konuşamadığınız, görüşemediğiniz, birbirinizi kandırdığınız, birbirinizden sakladığınız hususlar varsa bunlar ayyuka çıkabilir. Bununla beraber evliliğinizle alakalı, ailenizle alakalı kök inançlarınızın aslında ne kadar gerçeği yansıtıp yansıtmadığıyla alakalı da bir yüzleşme süreci yaşanabilir. Bu süreçte özellikle yeni bir evlilik akdi için hiç uygun değil arkadaşlar. Çünkü hem 4. eviniz hem de 7. eviniz etki alıyor. Kendinizi kandırma eğiliminde olabilirsiniz. İlişkiye dair bakış açınız çok gerçekçi olmayabilir bu süreçlerle ilgili. Biraz daha gözlemde kalmak önemli olacaktır. 4 Aralık'a geldiğimizde ise aynı açının Venüs'le meydana geldiğini görüyoruz. Venüs 4. evinizde, evet, aile içerisinde güzellikler olabilir, yeni bir eve taşınabilirsiniz. Bir takım güzel gelişmeler olabilir ancak eşiniz, partneriniz, ortağınızla alakalı belirsiz durumlar veya onun dalgalı tavırları sizi biraz yorup zorlayabilir. Yani güzel şeyler içerisinde bile bir belirsizlik hakim olabilir gibi gözüküyor. Dediğim gibi çok net kararlar almak için uygun bir süreç değil, özellikle Aralık ayının ilk 7 günü. 6 Aralık tarihinde ise Merkür-Jüpiter karesi var. Yine Yay burcunda ve Balık burcunda 29 derece Yay ve 29 derece Balık burcunda meydana gelecek. Tabii analitik bir derece, önemli bir derece. Demek ki bir şeyi artık kapatıp tamamlayıp yeni bir sayfa açmamız gerekiyor. Bu yaşadığınız yer olabilir, aileniz, aile büyükleriniz, annenizle ilgili olabilir. Geçmişiniz, kökleriniz, atalarınız, geçmiş karmik yüklerinizle ilgili olabilir. Evliliğiniz, evliliğinizin geçmişindeki konulara dair olabilir. Bunları artık çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Bunları görmezden geldiğiniz sürece olaylar daha çok büyüyüp bir kar topuyla karşı karşıya kalma ihtimaliniz var. Özellikle burada 7. evde Jüpiter, Neptün, eşiniz ne kadar iyimser olsa da aslında çok da gerçekçi olmayan hayal ve hedefler olabilir. Bunlarla ilgili de biraz daha olaylara mantık çerçevesinden bakması gereken kişi siz olabilirsiniz. Yine aile büyükleriyle alakalı da önemli konuşmalar, görüşmeler söz konusu olabilir ya da bir taşınma, yer değişikliği, eşle beraber alınacak bir karar da mümkün. Evet, 10 Aralık'ta, pardon, 10 Aralık'a geçmeden önce bir dolunayımız var. 8 Aralık tarihinde İkizler Burcu'nda bir dolunay meydana geliyor. 16 derece İkizler Burcu'nda meydana gelecek. Ve bu dolunayın Mars'la kavuşumu var arkadaşlar. Sizin 10. evinizde etkili oluyor. 4. evinizdeki Güneş'e de karşıtlık yapıyor. Aynı zamanda dolunay anında MC noktasının tetiklendiğini ve gökyüzünde bir kare açı kalıbının oluştuğunu görüyoruz. Yani hayati bir karar sürecinde olacaksınız. Tabii ki derece bazında herkesin farklı etkileşimler olacaktır. Özellikle burada kariyeriniz, geleceğiniz, yaşadığınız yer, konfor alanınız, bu alandan çıkmak, anne ile alakalı çatışmalar, anneye karşı hissedilen kızgınlıklar, Hayatınızdaki dişil figürlerle alakalı çatışmalar söz konusu olabilir. Aile içerisinde gelecekle alakalı hedefleriniz ve hayalleriniz noktasında bazı engeller ile karşı karşıya kalabilirsiniz ve o engellerden sıyrılıp çıkmak isteyebilirsiniz. Bununla beraber Satürn'ün çok güzel bir desteği olacak aslında. Bu dolunaya Kova burcundan bu desteği sağlayacak size. Yani 6. evinizden iş hayatınızla alakalı gerçekten destekleniyorsunuz. Her ne kadar sizi engellemeye çalışan farklı konular, kişiler olsa da uzun vadeli bir işe veya projeye girmek adına çok çalışacağınız, çok emek vereceğiniz ama size istikrar vaat eden bir alana girmek adına oldukça şanslı bir süreç. Yani bu girişimde bulunmak için uygun bir süreç ama tabii ki bu çok da keyifli ve kolay yollardan olmayacak gibi gözüküyor. Evet, devam ettiğimizde 9 Aralık tarihinde Venüs Jüpiter karesi kesinleşiyor. 29 derece Yay ve 29 derece Balık burcunda meydana gelecek bu etkileşim. Aslında yine 6 Aralık'taki ve 2 Aralık'taki bu etkileşimlerin tekrarı niteliğinde ama burada artık 29 derecede evlilik, ilişki, ailevi konular, evlilikle alakalı temalar, ebeveynlerle alakalı gündemler noktasında aşırı iyimserlikten veya rahatlıktan kaynaklı belki bitmesi, tamamlanması gereken bir takım şeyleri öteliyor, geriye atıyor olabilirsiniz. Geçtiğimiz bir yıl boyunca, yani Jüpiter'in Balık burcu transiti boyunca bununla alakalı sınavlar yaşamış olmanıza rağmen belki de gerekli adımları atmadınız ama artık Jüpiter 12 yıl sonra tekrar Balık burcuna gireceği için son çırpınışlar 29 derecede tamamlanması, bitmesi gereken ama sizin pozitif baktığınız bir konuyla ilgili önemli bir dönemeçte kalabilirsiniz arkadaşlar. Yani sıkışmış ve kıstırılmış hissedebilirsiniz kendinizi. 10 Aralık'ta Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. Artık yavaş yavaş Oğlak Burcu temaları aktif olmaya başlayacak. Bu sizin için iyi haber çünkü Oğlak enerjisi size daha iyi gelecektir. Bu Venüs'ün Merkür'ün Oğlak Burcu geçişiyle beraber özellikle çocuklar, aşk, eğlence, sizi mutlu eden gelişmeler, hobilerinize ayırabileceğiniz zamanlar gibi konularda daha aktif olacaksınız. 14 Aralık tarihine geldiğimizde bu defa Güneş Neptün karesi var. Yine 22 derece Yay, 22 derece Balık burcuna. Yani bu ay Neptün çok aktif arkadaşlar. 7. evinizde özellikle evli olanlar eşinin bazı gerçeklikleriyle yüzleşebilir. Eşin bazı konularda gerçeği yansıtmaması veya bazı alışkanlıkları, bağımlılıkları gibi konular gündeme gelebilir. Ve artık Güneş Neptün karesiyle beraber 14 Aralık civarında bu konu tam anlamıyla ayyuka çıkabilir ve yine bir karar sürecine doğru ilerleyebilirsiniz. Yine yaşadığınız yer, eviniz, yuvanız, ailenizle alakalı temalarda Aslında neye kendinizi feda ettiğinizle alakalı bir yüzleşme yaşama ihtimaliniz var sevgili Başak Burçları, ama aslında bunu bir yıldır yaşıyorsunuz ve belki de gerekli adımları atmadınız. Tabii ki bazı ilişkiler bitecektir, bazı ilişkiler ise güncelleme ve reformla yeniden dizayn edilecektir. 18 Aralık tarihinde Merkür-Uranüs üçgeni var. 15 derece Oğlak ve 15 derece Boğa burcunda, çok güzel. Sizin yükseleninize çok güzel bir açı yapıyor. 5. ev aynı zamanda 9. ev, yani sizi mutlu edecek bir seyahat olabilir, yeni bir proje olabilir. Çocuklarınıza gideceğiniz bir seyahat olabilir, bir tatil olabilir. Aynı zamanda çok güzel bir haber alabilirsiniz, uzaklara gitme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Yeni bir kültür, yeni bir keşif, yeni bir insanla tanışmak, hatta yeni bir aşk bile olabilir birçoğunuz için. Uzak mesafe ilişkisi veya farklı kültürden, farklı coğrafyadan bir ilişki durumu dahi süreçte aktif olabilir gibi gözüküyor. 20 Aralık tarihine geldiğimizde ise 2023'ün genel gündemini belirleyen bir transit var. Jüpiter transiti. Jüpiter artık Balık burcundaki bir yıllık döngüsünü tamamladı ve artık temelli Koç burcuna geçiyor arkadaşlar. Ve önümüzdeki bir yıl boyunca özellikle ilk 6 ay yoğun olmak kaydıyla Jüpiter Koç burcunda ilerleyecek. Sizin 8. evinizde. Tabii burada çok sizi görmüyor ama bilhassa yansıma burcunuz olduğu için sizi destekleyecektir. 8. evde aileden kalan mallar, miraslar, eşin maddi durumuyla alakalı bir ferahlama, güzel destekleyici bağlantılar, özellikle Jüpiter 8. evdeyken gizli bir takım bilgilere ulaşmak, büyük kaynaklara sahip olmak, başkaları tarafından desteklenmek ve bir şeylerin başkaları tarafından kolayca önünüze sunulması gibi etkileşimleri çalıştıracaktır. Tabii burada sizin mücadeleniz, sizin adımlarınız da daha etkili olacak. Yani biraz adım atmak, çabalamak gerekecek. 22 Aralık'ta Güneş de Oğlak Burcu'na geçiyor ve akabinde 23 Aralık tarihinde Oğlak Burcu'nda bir yeni ay var. 1 derece Oğlak Burcu'nda meydana gelecek. Önemli bir yeni ay. MC ile kavuşuyor. Anın haritasına baktığımız zaman ve sizin haritanızın 5. evinde. Jüpiter'le de bir kare görünümü var. Biraz sert açıları var esasında. Yeni bir başlangıç ama çok da keyifli olmayacak. Sanki bu başlangıcı yapmaya mecbur kalacağız gibi bir durum var. Burada özellikle kadersel dokunuşların olacağını söyleyebiliriz. Parasal konularla ilgili olarak bir kriz ortaya çıkmış olsa da sizin kendi kaynaklarınızı oluşturmak adına artık bir şey ortaya çıkarmanız, bir şeyi doğurmanız gerekiyor arkadaşlar. Belki mali anlamda istediğiniz koşullara sahip olmayacaksınız. Belki beklediğiniz yerlerden destek görmeyeceksiniz ama artık o doğurulması ve çıkarılması gereken durumu koşul her ne olursa olsun çıkarmanız gerekecek. Burada ufak bir miktar kazancınız olabilir. Size özgüven aşılayacak telkinler karşınıza çıkabilir ve artık o kriz içerisinden o meyveyi sunmak isteyeceksiniz açıkçası. Bazılarınız için bir çocuk haberi de olabilir. Belki çocuk sahibi olma noktasında sıkıntılar yaşadınız. Zor bir hamilelik süreci geçirdiniz ama artık doğum olabilir veya bunun haberi alınabilir. Evet, ayın sonuna geldiğimizde ise 29 Aralık tarihinde Merkür Retrosu başlıyor. Merkür 24 derece Oğlak Burcu'nda retro harekete başlayacak sizin 5. evinizde. Bu durum özellikle eski aşklar, eski projeler, eski eserler, bunlarla alakalı gündemleri tetikleyebilir. Çocuğunuzla alakalı bir takım hususlar varsa geçmişte göz ardı etmiş olduğunuz bunlar karşınıza çıkabilir. Aşka dair, ilişkilere dair, romantizme dair düşüncelerinizi tekrar gözden geçirebilirsiniz ve biraz kendinizi mutlu etmek ve şımartmak adına bazı adımlar atmak yönünde eylemleriniz olabilir sevgili Başak Burçları. Evet, yıla aslında hem Merkür hem de Mars retrodayken başlıyoruz. Dolayısıyla 2023 senesinde aklımız biraz 2022'de kalacak. Özellikle Mart ayına kadar. Bu süreçte bilhassa olayları çek etmek, 2022'yi gözden geçirmek adına bolca zamanımız olacak. Hemen yeni bir gündeme kendimizi sokmadan önce eskileri tamamlayıp kapatıp ağırlıklardan, yüklerden kurtulmamız gerekiyor. Güzel bir yıl olsun diliyorum şimdiden sizlere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız, yorum yapar, beğenir, paylaşırsanız mutlu olurum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Sevgilerimi gönderiyorum. Mutlu bir ay olsun. Hoşçakalın.